Klan Savaş Ligi'nde Şampiyon bir Ligi'nde tam tamına sekiz tane büyü arttıran Emre kardeşimizin saldırısındayız. Savaşa sol taraftan alev fırlatıcı göndererek başlangıç sağlıyor. Kör bölgelere de okçu takviyesi gönderdi. Büyücü kulesi yıkıldıktan sonra bir totem büyüsü atıyor. X yayı buradaki totem büyüsüne odaklandı. Alev fırlatıcı da istediği verimi veriyor. Buradaki amaç hem ordusuna koridor oluşturmak hem de ateş atarın temizliğini sağlamaktır arkadaşlar. Alev fırlatıcı buradaki ateş atarı temizledikten sonra yavaştan üst tarafa odaklanıyoruz. Kraliçenin gelecek dev okuyla birlikte hem hava savunmasını temizleyecek hem de merkezdeki görünmezliği aktif edecek an itibariyle hamleyi yaptı. Üst taraftan bir kral gönderimi, daha sonrasında sol taraftan da süper ejderler gelmiş konumda. Hemen ekipmanlarını hızlı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Alt taraftan göndermiş olduğu roket balonlarla alt tarafı da temizledi. Süper ejderler merkeze geliyor. Koruyucu özelliği geldi. Hemen bu bölgede bir öfke büyüsü geliyor ve süper ejderler Minyon Prens'le birlikte çıldırıp temizliği gerçekleştiriyor. Merkez bölgeyi de aldıktan sonra köyün arka tarafında hiçbir şey kalmadı. Elinde sekiz tane totem büyüsü var. Totem büyüleriyle burada kendisine bir yol haritası çizmiş konumda arkadaşlar. Barbar Kral'ın özellikten sonra köy üçlendi. Eline sağlık.